Bu şehir, sırılsıklam aşığım duruşuna. Soğuğunda ısınıp, sıcağında da donsam, masmavi gökyüzünde kanatlanmış kuşuna, imrenip en yükseğin, en yükseğine konsam. Kara kışın içinde dolaşırken yazların, seni bilene haktır kokunu benimsemek, nazlı bir gelin gibi içinde beyazların, bir tek sana yakışır ağlarken gülümsemek. Sükunet haykırırken sesin kulağı sağır. Gücün ki masumiyet hep saklı durur kında. Öyle bir yüktür ki bu görünüşünden ağır. Taşınmaz denileni sen taşıdın sırtında. Yükselmiş binalara inat ahşap baraka, derindeki tarihin yükseltiyor sesini. Sevda motifleriyle işlenmiş iki yaka, birleştirir vatanın baş ile gövdesini. Ey şefkatin toprağı, aç bekle kollarını. Sen sana gelenlerin en yakın ırağısın. Genişlet ufka doğru, genişlet yollarını. Sen tükenen umudun başlangıç durağısın. Başlangıç durağısın. Bu şehir, duruşuyla sonsuzluğu andıran, ruhu mukaddeslerin yaşındaki İstanbul, sönmeyen ışığıyla güneşi kıskandıran bu şehir, tüm cihanın düşündeki İstanbul. Bu şehir, bu şehir.